Değerli izleyicilerimiz, Rusya Türkiye ile olan uçuşlarını neredeyse durdurma noktasına geldi. Rusya Türkiye ile arasındaki uçuşları 1 Haziran'a kadar kısıtlama kararını açıkladı. Uçuşların karşılıklı olarak haftada 2 uçuşla sınırlandırıldığı belirtildi. Sadece 2 uçuş. Rusya Başbakan Yardımcısı yapmış olduğu açıklamada Moskova'nın Türkiye'de günde 50 binin üzerinde çıkan yeni vaka sayıları nedeniyle aldığı seyahat kısıtlamalarının kararını kamuoyuyla paylaştı. Alınan kararlara göre Türkiye ile Rusya arasındaki uçuşlara 1 Haziran'a kadar kısıtlama getirildi. Başbakan Yardımcısı Golikova bu süreçte bazı uçuşların ise devam edeceğini belirtti. Bunların içinde İstanbul'a haftada 2 kez yapılacak seferlerin yer aldığını açıkladı. Rusya aynı tarihler arasında Tanzanya'ya yapılacak olan uçuşları da askıya alma kararını açıkladı. Başbakan Yardımcısı Golikova açıklamasında şunları ifade etti. Rusya Federasyonu ile Türkiye arasındaki düzenli uçuşlar karşılıklı olarak haftada 2 uçuşla sınırlandırılacak. Moskova İstanbul, İstanbul Moskova, Rusya Federasyonu tur operatörlerinin Türkiye'ye tur satışını 1 Haziran'a kadar askıya almaları önerilmektedir. Yani Rus turistler Haziran'a kadar Türkiye'ye pek gelmeyecekler. Bu tarihten önce satın alınan turların başka yöne değerlendirilmesi veya ertelenmesi tavsiye edilmektedir. Türkiye'de bulunan vatandaşlar için hem tatillerine devam etme hem de tahliye uçuşlarıyla uçma fırsatı olacak. Ayrıca Türkiye'de bulunan Rus vatandaşlarının Rusya'ya dönüşü ve Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşasında yer alanların ulaşımı için uçuşlar korunacak. Evet değerli izleyicilerimiz, Türkiye'deki artan koronavirüs vakalarının sayısı Rusya'yı böyle bir karar almaya itti. Nitekim Rusya'da da durum pek iç açıcı değil. Gerçi Rusya'daki rakamlara çok güvenmiyoruz ama Türkiye'deki rakamlara baktığımızda günlük vaka sayısının 60 binlere gelmiş olması tabii diğer ülkeler için risk oluşturuyor. Bu nedenle Rusya kapıları büyük oranda kapattı yorumunu yaparız. Bakalım Haziran'dan sonra ne olacak? Çünkü biliyorsunuz ciddi oranda Rus turist Türkiye'nin özellikle turizm bölgelerine, Akdeniz, Ege bölgelerine geliyor, akın ediyor. İstanbul'da ticaret yapanlar vesaire yapanlar var. Hal böyle olunca da yüz binlerce vatandaşımız Ruslardan mahrum kalacak. Ekonomik anlamda ciddi bir yara alacak. Umut ediyoruz ki Türkiye'deki vaka sayısı kısa bir süre sonra aşağılara doğru gelir ama pek de kısa zamanda vaka sayısı düşeceğe benzemiyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Rusya'da Putin'in muhalifi olan Alexei Navalny. Evet, bu kişi geçtiğimiz aylarda Rus ajanları tarafından zehirlenmişti ve Almanya'ya getirilmişti. Almanya'da yapılan tedavisinden sonra tekrar Rusya'ya döndü. Havalimanında iner inmez kendisi için bir mahkeme kurulmuştu ve kendisi cezaevine konuldu. Putin'in en büyük rakibi olarak görülüyor. Şimdi hapishanede bulunan Navalny için Şöyle bir haber var, enteresan. Kendisi okumak için Kur'an-ı Kerim istemiş ancak hapishane yönetimi bunu reddetmiş. Navalny de hapishane yönetimini bana Kur'an-ı Kerim'i vermediler diye mahkemeye gitmiş. Rus muhalif Alexei Navalny Instagram üzerinden yaptığı yazılı açıklamada cezasını çektiği hapishanede kendini geliştirebilmek için çeşitli hedefler koyduğunu belirtti. Hedeflerinden birinin de Kur'an-ı Kerim'i ve Hazreti Muhammed'i derinden anlamak olduğuna işaret eden Navalny, bana Kur'an-ı Kerim vermiyorlar, bu son derece sinir bozucu ifadesini kullandı. Etrafında herkesin İslam'ı ve Müslümanları konuştuğunu belirten Navalny, elbette bunların %99'u ne hakkında konuştuğunu bilmiyor. Ben de Müslüman olmayan Rus siyasetçiler arasında Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen olmaya karar verdim. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i incelemenin bir Hristiyan olarak gelişimime katkı sunacağını fark ettim diyor. Hapishaneye gelirken çok sayıda kitap getirdiğini ve tümünün aşırıcılık denetiminden geçtiğini anlatan Navalny şu ifadeleri kullandı. Bu denetimler 3 ay sürdü. Kur'an-ı Kerim'i de aşırıcılık denetiminden geçirmek aptalca ve yasa dışı. Bu yüzden hapishane yönetimini mahkemeye verdim. Daha ne kadar sabredebilirim? Kur'an-ı Kerim'i okumak yasak mı? Kitaplar her şeyimizdir ve eğer kitap okumak için de mahkemeye gideceksem giderim diyor. Tabii bu Müslümanların kulağına hoş gelen şeyler. İşte Navalny acaba Müslüman mı oluyor? İşte acaba işte Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra doğru yolu bulacak mı yorumları yapılıyor elbette ama bakın Navalny'nin şöyle bir kabarık dosyası var. Navalny 2006'da Rusya'da aşırı sağcı milliyetçilerin katıldığı Rus yürüyüşü etkinliğinin organizatörleri arasında yer almış. 2007'de YouTube üzerinden yayımladığı bir videoda Kafkas Müslümanlarını ima ederek hakaretler etmişti. Müslümanlara karşı çeşitli aşağılayıcı ifadeleri de zaman zaman tepki çeken Navalny, Moskova'daki Müslümanlar için daha fazla cami inşa edilmesine de karşı çıkmıştı. Bir de böyle bir yanı var. Kur'an-ı Kerim alsın okusun tabii ki. Onda bir mahsur yok da işte söylemlerini işte siyasetçiler şöyle biraz oynak oluyor, dönek oluyor falan yani belki de Rusya Federasyonu içerisindeki Müslümanların oylarını ileride alabilmek için eğer hapishaneden çıkabilirse böyle bir taktik yapıyor olabilir. Ama her şeye rağmen Kur'an-ı Kerim okumak istemesini önemsiyoruz ve doğru buluyoruz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İsveç'ten çok düşündüren bir haberimiz var. İsveç'te Stockholm polisi İnsan Kaçakçılığı Bölüm Başkanı Jan Jungerger bir açıklama yaptı ve bu açıklama gerçekten enteresan bilgileri ortaya koydu. Bakın ne diyor?
Pandemi döneminde İsveç'te fuhuş patlaması yaşanıyor diyor polis yetkilisi. Polise göre Avrupa'daki pek çok ülke geçtiğimiz yıl içinde ciddi şekilde kapatıldı ve bu da İsveç'te fuhuşta artışa yol açtı. Aynı zamanda polis İsveç'te doğup büyüyen daha fazla kadının fuhuş yaptığına dair veriler elde ettiğini aktardı. Polisin hazırladığı rapora göre özellikle internet ortamında fuhuşa yönelik daha fazla reklam yer alırken aynı zamanda kolluk kuvvetlerinin yaşanan durumla ilgili fazla mücadele etmesiyle belirginlik gösterirken fuhuşun giderek arttığının da altı çizildi. Yapılan değerlendirmede hava ve kara trafiğinin ülkeler arasında azalması nedeniyle fuhuşun daha çok ülke içinde dönmeye başladığı belirtildi. Daha önce fuhuş yaparak hayatını kazananların farklı ülkelere gittiğini ancak pandemi sürecinde ülke içinde kalması nedeniyle daha fazla belirginleşmeye başladığı ifade edildi. Pandemi sırasındaki seyahat kısıtlamaları yurt dışından İsveç'e fuhuş için gelen kadınların beklenenden daha uzun süre kalmaları sonucunu da doğurdu. Yine polis yetkilisi artışın bir başka açıklamasını da koronanın iş gücü piyasasını sert bir şekilde vurması olarak belirtiyor. İnsanlar salgın sırasında gelirlerini kaybetti diyen polis yetkilisi bazılarının geçim kaynaklarını tek alternatif olarak fuhuş yaptığını söylüyor. Polis yetkilisi herkesin aynı güvenlik ağına erişimi olmadığını belirtirken bu onların fuhuş yapmaları anlamına gelebilecek bir durumu ortaya çıkardı diyor. Cinsel hizmetlere olan talep yetkililerin sosyal mesafeyi korumayı sık sık tavsiye etmesine rağmen devam etti diyor. Ve şunları söylüyor polis yetkilisi: bireylerin Covid-19 testleri pozitif çıkmasına rağmen hala fuhuş yapan insanları aramayı seçtikleri biliniyor diyor değerli izleyicilerimiz. Bu durumun arkasında daha çok acımasız kılan mekanizmalar var. Yani değerli izleyicilerimiz, enteresan yani adam pozitif çıkmış, fuhuşun derdine düşmüş. Hala işte fuhuş yapmak için birini aradığını söylüyor polis yetkilisi. Düşündürücü. Allah ıslah etsin diyoruz. İsveç'te, yani sadece İsveç'te değil bakın değerli izleyicilerimiz, koronavirüs insanların ekonomilerini alt üst etti. Hiçbir gerekçe fuhuşa neden olamaz. Hiçbir gerekçe. Hiçbir gerekçe. Ama devletler, bakın değerli izleyicilerimiz, özellikle zengin devletler vatandaşa koronavirüs döneminde gereken yardımı yeteri kadar yapmadığı için toplumun değişik kesimlerinde böyle ahlaksızlıklar da ortaya çıktı. Hiçbir gerekçe kabul edilemez. Ama birileri bunları demek ki bu parasızlığı bahane edip fuhuş yapıyor. Türkçesi bu. Ama şunu söylemek gerekiyor. Eğer sosyal bir devletsen öyle 3 kuruş 5 kuruş koronavirüs yardımıyla falan bu işler olmaz. Bir kişi ne kadar gelire sahipse koronavirüsten önce o parayı vereceksin. Yani 100 euro, 200 euro, 300 euro ile falan bu işler olmaz.
Almanya. Herkes diyor ki tamam para alıyoruz ama yetmiyor. Fransa aynı, Hollanda aynı, İsviçre aynı, İsveç aynı, Norveç aynı, hepsi aynı. Ortada bir sorun var. Demek ki yeteri kadar para verilmiyor arkadaş. Ben Türkiye'yi anlatmıyorum. Bazı arkadaşlar eleştiriyorlar. İşte Türkiye'de hiç para vermiyorlar falan. Arkadaş, Türkiye ile kıyaslamıyoruz biz Almanya'yı. Yanlış. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi Almanya. Kalkıp onunla Türkiye'yi kıyaslamak doğru mu? İsveç'le kıyaslamak, Norveç'le kıyaslamak doğru mu? Norveç'te kişi başına milli gelir 97 bin dolar, Türkiye'de 8 bin dolar. 11 kat, 12 kat, 13 kat fark var. Kıyas yapacaksan İsveç'te Norveç'i kıyasla, Almanya ile kıyasla ama Türkiye ile kıyaslanmaz. Bu devletlerde diyorlar ki biz zenginiz diyorlar. Verin o zaman kardeşim, niye vermiyorsun? Vatandaş niye kan alıyor? İşte polis yetkilisi açıklamış. Fuhuş yapıyorlar diyor. Enteresan.